Evet, vel mevtu huvellezî yetesellâ bihil müştâkûn. Yani ölüm aşıkların diyor kendisiyle teselli olduğu şeydir. Çünkü gerçekten tarikat-ı aliye ile, zikrullah ile meşgul olan bir insan ne yapmaz? Harama bulaşmaz. Harama hiç heves olmaz. Daha önceki hayatına baksan, daha önceki hayatında haram var mıdır? Var, olamış olabilir. Ama tasavvufa, tarikat-ı aliyeye girdikten sonra Allah-u Teala sevgisini önce kendi dostuna Allah'a muhabbet ihsan eder. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhabbet hasıl olur. Sonra kendi zat-ı pak-ı sübhanesine muhabbet hasıl olur. O muhabbetten sonra artık dünyayı önüne koysalar kim gelirse gelsin önüne oranın tarafına bakmaz. Bakmak istemez. Çünkü ahireti kaybedecek ondan sebep. Üç gözlüklü bir araba olsun, teneke parçası olsun, bir para olsun, veya mal mülk olsun, manzarası güzel olan bir dünya imkanları olsun, yerinde olsun. Bunların tarafına bakmaz. Çünkü ahiretin iğne ucu kadar cennet gösterirse dünyanın hiçbir tarafına bakmazsın sen. Ama cehennemden de iğne ucu kadar bir yer gösterilirse bir insan arkadaşlar yemekten içmekten kesilir. Düşünsene o cehennem lavları, denizi lav olarak düşün. İnsanlar onun içine girip çıkıp çıkıyorlar. Nasıl bağırıyorlar? Bu kimin uğruna, kimin hatırına, kim için böyle bir cehenneme girebilir ki yani? Hiç kimse için gelir mi? Girmez. Ahiret aklı maat olan bir insan, ahiret aklı olan bir Müslüman arkadaşlar kesinlikle öyle bir ateşe göz kestiremez. Ya inanmıyordur ya da gevşek inanıyordur. Ya da nasibi kapanmıştır. Allah korusun. Nasibi kapanmıştır.